Teşekkür ediyorum. Gönüllüler takımının adayları belli olmuş oldu. Hanzade, Aleyna Çalışkan ve Aleyna Kalaycıoğlu aday şu anda. Ünlüler takımının son adayını öğreneceğiz şimdi. Birinci aday Öykü Çelik'ti. Son adayı da bize İsmail söyleyecek. Evet İsmail, şimdi bize önce sebebini sonra da kimi aday gösterdiğini söyleyebilirsin.
Açıkçası en zor ana geldik. Daha önce de yaşadım bunu. Öykü'yü mesela aday göstermiştim SMS'ine güvenerek. Sonrasında Bahar'ın ismini söyledim ve gerçekten gitmesini hiç istemiyordum. Ama maalesef Bahar elenmişti, çok üzülmüştüm. Yine bugün söylediğim bir ismin gitmesini gerçekten hiç istemiyorum. Bu şekilde yola çıkıyorum ve Çağrı abi demek istiyorum. Geçtiğimiz hafta zaten birinciydi. Yani umarım gitmez. Herhangi bir sıkıntım, sorunum da yok zaten Çağrı abiyle. Sadece gideceğini düşünmedim şimdi en azından. Ben öyle düşünüyorum. Çağrı abi demek istiyorum.
Evet, Ünlüler takımının ikinci adayı ve Survivor'ın bu haftaki son adayı belli olmuş oldu. Çağrı aday ve şimdi sözü Çağrı'ya veriyorum.
Bir sıkıntı yok benim açımdan. Yani hiçbir gönül koyma diye bir şey yok. İsmail'le çok aramızda iyi, gayet iyi. Abi kardeşiz. Hakkımda hayırlısı. İnşallah gitmem.